Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Şu an sizlerle beraber e, sizlerle beraber, beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bakalım e, e, bizim yaptığımız eşyalar burada. E, tamam tamam, her şey tamam. Şimdi arkadaşlar e, bizim artık buradan gitmemiz gerekiyor. E, bayağı bir eşyamız var. Tamam, giderek. Arkadaşlar bu e, bayağı bir eşya alıyoruz, o yüzden pardon. Artık biz bu köyden gideceğiz. Başka bir köye gideceğiz. Arkadaşlar e, çünkü neden değil e, ben şöyle git bütün iş, inşallah suyun Allah'ım amin. Ee, buraya bir şey sığmadı. Ama ne yapacağım? Tohum hiç şey yaramaz bence. Demir koy. Yani hiç unutmam ben. Ekmeği tabii ki koyarız. Yemeği, yemeği çok isterim ama bir dakika. Bizim ya çürük etme bana ne be. Şunu alalım. Şunu da başka neye bırakabiliriz? Balık mı olmaz? Şunu bırakalım. Bir dakika. Tamam, kırk sekiz tane odunumuz kaldı. Ben buldum neye bırakacağımızı da. Toprak. Alak. Başka neye bırakak? Ee, ee, ba, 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 çakmamız var. Çakmayı şunu bırakak. Haritayı Allah. Aa, neyse dur. Artık bizim gitme vaktimiz gelmiş. Biz yükü bırak bırakamıyoruz. Şu kazma nerede? Arkadaşlar demir zırhımız tamam olacak. Ee, ah. Alın şunu. Hop. Demir, demirlerimiz ısınmış. Kömürümüz var. Çalışmamız var. Her şeyimiz var. Tamamdır. Artık gidebiliriz. Bence. Bir dakika. Ben niye atabilirim? Mesela bunu atabilirim. Kaç. Arkadaşlar artık bizim e, gez keşf, keşfe çıkmamız gerekiyor bence. Baksanıza bütün eşyalarımızı yaptık. Biz ne yapacaktık ya? Her tekte. Şöyle bak. Koy. Al. Tamamdır. Yemeği. Ay ben ne yaptım? Bir dakika. Bizim e, şu ekmeği alak.
yedi yedi. Bir dakika. Ee, şöyle uyuyalım arkadaşlar. Ee, video like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüyorum hiç kimse abone olmuyor. Çok e, çok sinirleniyorum. Abone olun. E, sinirlenmeyin. Bir dakika, biz çalışma masa, masası aldık. Tekneyi yaptık yaptık. Tamam. Her şey yaptım, her şeyi yaptığımıza göre Allah'ına ben tükürdüm ya. Allah. Ben şöyle bir kaçayım. Bak. Arkadaşlar bizim artık bir keşfe çıkmamız gerekiyor bence. Ya bizim e, aa! Köy! Nasıl? <laughs> Allah çok iyi. Bir dakika, koordinatlar. Arkadaşlar bu arada e, ne kullanalım? Bir dakika. Demir kılıç ha. Tahta kılıç kullanalım. Bak. Nasıl? Nasıl? Şurada uzun bir şey var. Gemi mi acaba? Ben de bilmiyorum ama işte. Arkadaşlar köy bulduk, gidiyoruz oraya. İnşallah şey değildir ya. Arkadaşlar bazı köylerde şey oluyor ya. Böyle e, kırık köy. Yani yani e, işte ben de biliyorum işte diyelim. Arkadaşlar bazı e, köy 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 e, kırık olabiliyor. Çünkü arkadaşlar yağmacılar e, köyde anlaşma yaptı. Köy e, köylüler köylülere saldırıyorlar arkadaşlar. E, köylüleri öldürüyorlar. Anladınız? Anladınız. Lan! Oturalım. Oh! Ya. Abi ben şöyle, ben buldum yolumu. Böyle gidiyoruz. Böyle yemeğimizi direkt tamamdır. Keşfemize e, çıkabiliriz. Köy burada. Oo, yağmacı karakolu. Çok havalı. Ha ha. Arkadaşlar e, yağmacı karakoluna gidip yorumlara yazın. Aa, bazı kişiler gitmiyor diyor, bazı kişiler gidin diyor.
Bazıları gitmeye gidiyor. O yüzden git. Selamünaleyküm. Bakalım ne, ne yapalım. Habire karakolu çok uzak değil ha. Tabii kolem hakkını helal et. Ee, bu senin e, köylüleri unutabilirsin. O yüzden hakkını helal et. Ama ne? Ben niye atladım lan? Bir dakika ya. Al ya ben niye atlıyorum? Allah'ım ya Rabbim. Ya Resulallah. Ben niye atlıyorum ya? Ne haber? Köylere veda etme zamanı geldi. Aslana lan. Ü, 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 ü. Baltayı dolak. Köyler kusura bakmayın. E, demir golemi öldürdüm. Bana boş boş bakmayın. Ben demir golem yapmam. Demirler benim için önemlidir abi. Abi biz çiçeği mi aldık? Çiçek. Evlere bakalım bakalım neler var. Aha. Selamünaleyküm abi. on beş dakika zümrüt mü? Abi vallahi sen bir tam beyinsizsin abi. Allah Allah. Arkadaşlar yorumlara yazın. E, köylüler sizi dolandırıyor. Köylüler sizi dolandırarak para kazanıyorlar. Dolandırıcı köylüler. Biz keşfimize devam edelim. Ben diyorum ki yağmacı karakoluna gidelim. Belki özel eşyalar vardır. Yok gitmek ya. Ölürüz şimdi. Naneyi yeriz. Şimdi kalkanımız da kırılır. O yüzden gitmek. Köye hiçbir bakmadık. O yüzden köy tam bir beyinsiz yeri. Bence de. Değil mi arkadaşlar? <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar da e, e, öksürdüm. Nasıl? Nasıl? Ya ben rüya mı görüyorum Allah'ım ya Rabbim. Allah Allah. Ben rüya mı görüyorum abi? Delireceğim ya. Sanki rüya görüyorum. Yüz tane köy. Bu ne be be? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Allah'ım sen bana sabır ver.
Neyse keşfimize çıkalım. Kalsın. Yok, doğru mu lan sen? Şu ilk yıkık portala gideceğiz. Ondan sonra şu köye gideceğiz. Şöyle. Arkadaşlar e, yorumlara yazın. En çok Minecraft'ı mı seviyorsunuz, Roblox'u mu, P U B G mi? Yorumlara yazın. Tamam. Noktamız kırılmazlık. Ben şimdi şunu alayım. Tamam. Kırılmazlık güzeldir. Kürek işe yarayacaktır. Değil mi arkadaşlar? Yani, yani doğru bir şey söyledim. Şöyle. Mesela bir şey toplayabiliriz. Arkadaşlar e, bizim el teyzeden e, bir tane böyle e, bir dakika kulağım kaşınıyor. Bir tane e, bir tane şey var ya. E, ha school school telleri yeri var. İşte oraya gideceğiz. Ondan sonra e, bu video bitecek. E, ondan sonra başka video çekelim inşallah. Allah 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 şükür edersin. Arkadaşlar ben size bir şey sorayım mı? Ben... <gasps> Bismillahirrahmanirrahim. Eşeğinirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm kardeş. Kardeşim benim. Arkadaşlar bazı köylerde e, şey hiç demirci evi yok. Obsidyen. Vallahi ben obsidyandan kaçarım abi. Allah obsidyansız olmaz, ben karışmıyorum. Obsidyen. Delireceğim. Bir dakika. Biz neye bırakabiliriz? Çiğ tavuk var. Biz bankayı niye almışız? Onu anlamadım ben ya. Kask. Kask. Bir dakika, zili bırakak. Arkadaşlar kaskımızı takıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Demir zırhımız hazırdır. Demir zırhımız hazırdır arkadaşlar. Obsidyen tamamdır abi. on tane obsidyen toplamamız gerekiyor. Ondan sonra Abi vallahi ben bu yama vallahi ben kabul ediyorum. Kaşları götüne sokayım parayı da. Allah'ım ya Rabbim. Tüküreyim köylüde. Mahvedeceğim seni sığır golem. O kadar sığırsın ki insanlar seni hiç sevmiyor. Gitme lan korkak. Gel lan. Ben sana böyle savaşacağım. Ananı! Neyse. Artık öldük. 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 Şu sığır golemin kafasını kopartayım mal. Sığırın kafasını kopartayım, tamam. Bir şey demiyorum. Nasıl baştan başlayabiliriz? Zaten nasıl baştan başlayabiliriz? Nasıl? Nasıl? Sakin ol Yusuf. Sakin ol. Sakin, sakin ol. Nasıl baştan başlayabiliriz? İnşallah benim bir, bir şey olmaz. O demir golemin kafasını kopartacağım. Neymiş efendim? Kafasını kopartacağım. Neyse, bir şey demiyorum ama. Neyse. Neyse diyorum bak. Bir yerde köy vardı ya. Allah'ım inşallah ölmeyeyim ya. Nasıl baştan başlıyoruz ki ya? Of. Hay, hay. O demir golemin kafasını kopartayım mal. Creeper. Ananı arabadını tüküreyim senin ben. Beynine tüküreyim.
Allah'ım yarabbim. Nasıl baştan başlayabiliriz? Parmağımı kopartacağım şimdi ya. O kadar bir milyon şey uğraştık be. O kadar bir milyon şey uğraştık. Siz de sığır gibi gelin, tamam. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Benim suçum. Yani benim suçum aslında. O golemi öldürmeseydim sığırın. Allah'ım küfür etmekse. Şimdi bir şey demek istemiyorum goleme. Ama onun ağzını burnunu kıracağım. Allah'tan bu köye geldik. Yoksa bitiyorduk biz. Şükürler olsun. Bismillah. Ananı. Sana sığır gibi. Salak mısın? Nasıl baştan başlıyoruz ya? O kadar şey yani arkadaşlar o kadar şey uğraştık ama o kadar şey uğraştık ama nasıl baştan başlayabiliyoruz? Onu anlamadım ben. O kadar şey uğraştım. Nasıl baştan başlayabilirim? Öyle değil mi ya? Allah Allah. O kadar şey uğraştım. Elhamdülillah. Şimdi şöyle gidelim. Aa, Yunus balıkları beni hızlandırdı. Ne kadar sağ ol. Ah, o, ah, diyemiyorum şey ama.
Hayır hayır. Benimle beraber gel, Allah razı olsun. Teşekkürler. Bu ne lan? Ateş böceği çalındı. Bok gibi. Arkadaşlar bu Minecraft'ta yeni güncellemeler mi oldu? Anlamadım ben. Vallahi ya. Neyse artık neyse. Allah'tan o golemin beynine tüküreyim. Oo, bizim uzun yolumuz vardı şimdi. Biz böyle... Arkadaşlar yorumlara yazın, okullar nasıl gidiyor bana anlatın bakalım. Vallahi ben anlatamam şu an, video çekiyorum. Ya bu Minecraft'ta güncellemeler mi olmuş, ne olmuş? Artık Allah bilir. Köy neyse. Biraz hızlı, biraz hızlı artık, biraz hızlı ya. Oh my god, hemen öldürdü. Ah, o golemin işini bitireceğim. Arkadaşlar bu arada e, hiç kimse o mal orada. Hiç kimseye söylemeyin. Annenize babanıza söyleyebilirsiniz. E, e, söyleyeyim ya. Arkadaşlar aslında e, köylüler e, köylüler aslında e, golemleri sevmiyor.
Ee, e, golemleri öldürüyorlar. Orada şaka yapmıyorum ha, haberiniz olsun. Obsidyen beş tane. Lan bizim ekmeğimiz var. Onun demir golemi öldürme zamanı gelmiş. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar e, videomuzun sonuna geldik. Yeni yiyelim bir. E, arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. E, e, ben bu videoyu kapatacağım. Bir e, e, sizi çok çok seviyorum. E, maceralarla yaşamıştık ama yapacak bir şey yok. E, e, o yüzden sizi çok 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 seviyorum. Video hakkında abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.